Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün if ve if türevi bağlaçları biraz çalışacağız sizinle. Cümleyi pekiştiriyorlar ve bunlar deneme sınavının farklı yerlerinde farklı şekilde gelebilir anlam olarak. Yakın anlamda gelebilir, size provided that diyebilir, otherwise diyebilir. Bir gramer sorusunda sağ tarafına would'u koymanızı, will'i koymanızı ister. Bunlara sizlerle beraber bakacağız. Umarım sizin için de faydalı bir ders olur. Bu dersin de açıklamada arkadaşlar bu yazacağımız notları mevcut. O zaman başlayalım. Şimdi arkadaşlar bir. Kafanızı karıştırabilecek iki tür yapı var. Hemen kafa karışıklığını önlüyoruz. Only if ve if only diye bağlaçlarımız var arkadaşlar. Şimdi bunun nasıl ayırt edeceksiniz? Biri keşke demek, biri de if ile aynı anlama geliyor. Şu şekilde arkadaşlar. Bu ikisini gördünüz mü? Başındakini silin. Tamam mı? İkisinin de başındakini silin. Eğer if kalıyorsa bunun anlamı eğerdir. Buna biz yani if yazabiliriz kısaca. Eğer demektir. Mesela only if you come with me I will go there. Sadece yani sen benimle gelirsen, tek şart bu anlamını katıyor. Hani tek şart senin benle gelmen. Ne için? Oraya gitmem için. Senin benle gelmen, gelmenle yani sen benle gelirsen, ancak sen benle gelirsen oraya giderim. Şuraya da ancak yazalım arkadaşlar. Daha iyi olsun. Ancak senin benle, ancak sen benle gelirsen ben oraya giderim. Ha, tamam arkadaşlar, burada bir sıkıntı yok. Peki if only ne demek? If'i sildik. Only kaldı. Yani if only olursa da arkadaşlar bu keşke demek. If only yani eşittir I wish ile aynı. I wish I could do it. Umarım, yani bu geleceğe yönelik yapılırsa umarım, geçmişte keşke anlamını verir. Umarım yapabilirim anlamını veriyor. Bu ikisinin farkı sizin çok işinize yarar umarım arkadaşlar. Devam edelim. Çok önemli bir noktaya gelelim. Otherwise. Bu arkadaşlar aslında cümlede güzel bir görev görüyor. Neden? Anlamı güzel. Aksi halde demek. Bunu her yere çekebiliriz. Mesela sen bunu yapmalısın. Aksi halde ta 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 tan. Burayı istediğimizi edebiliriz. Veya bunu kullanırken bir ipucu yazalım. Genelde devamına will veya would alır arkadaşlar. Neden? Hemen şöyle yazalım. You should listen to your father. Sen senin babanı dinlemelisin. Should present. Tamam mı? Ondan dolayı buraya would değil will gelmesi lazım. Otherwise you will affected this situation badly. Aksi halde bu durumdan kötü etkilenirsin. Gördünüz mü arkadaşlar? Otherwise ve will burada bizim için önemli. Veya şöyle bir şey yapabiliriz arkadaşlar. Bunu aksi halde böyle olurdu. Böyle olurdu anlamını da verebiliriz. Bunu da arkadaşlar yine Type ikiden yararlanabiliriz. Nasıl yararlanıyoruz? Hani gerçekleşmesi mümkün değil ama gerçekleşecek, gerçekleşecek olursa, o çok düşük ihtimalde olursa kötü olur senin için. Karşıdan karşıya geçerken dikkat et. Karşıdan karşıya geçerken dikkat et. Aksi halde araba sana çarpabilir. Burada arkadaşlar aksi haldeyi would'la veriyoruz. Oradaki durumuna göre verebiliriz. Otherwise bizim için önemlidir. Aksi halde demektir. Devam edelim. In case. Bu da çok çıkar arkadaşlar. In case veya in case of. In case of ve in case. Bunlar arkadaşlar ne demek? Durumunda. In case of, gördünüz mü? Durumunda. Ne durumunda? In case of fire. Yani ateş durumunda, yangın durumunda call diyebiliriz mesela. Call me. Beni ara. Beni arayabilirsin. Mesela in case of emergency. Call me. Acil bir durum olursa beni ara. In case of arkadaşlar genelde devamına isim alır. Edatlar genel edatlar ya devamına verb ing ya da bir isim alır. In case burada devamına tam, tam cümle alabilir. Şöyle yazalım. In case your friend, mesela ne yazalım arkadaşlar? In case your friend doesn't call you. Senin arkadaşının hani seni aramama durumunda you can call me. Sen beni arayabilirsin. In case arkadaşlar burada bizim önemli yapılarımızdandır. Devam edelim arkadaşlar. Şöyle alta geçelim. Buraya arkadaşlar unless ile devam ediyoruz. Unless ne demek arkadaşlar? If not. Messe, must'sa anlamını katıyor. Bu da çok çıkar. Bu karşınıza sık sık çıkacak bir yapıdır. Şimdi unless you come with me. Şimdi bakın arkadaşlar, burada aslında şuraya bağlayacağım. Biz burada ne dedik? Only if'e. Ancak sen benimle gelirsen oraya giderim. Only if. Şimdi if not ne demek oluyor arkadaşlar? Unless you come with me, I won't go there. Şimdi sen benimle gelirsen oraya giderim. If not, e ben buraya gelmeye not eklersem gitmeye de not ekleyeceğim. Benle gelirsen gidecektim. Benle gelmezsen ben oraya gitmem diyorum. Unless I earn money. Gördünüz mü? Burası zaten bir olumsuz durum. Ben para kazanmazsam, ben para kazanmazsam I won't be able to go holiday this year. Bu yıl tatile gidemeyeceğim maalesef diyelim mesela. Maalesef bu yıl tatile gidemeyeceğim. Unless messe messe anlamını verir arkadaşlar. Bu kullanım sizin karşınıza çok çıkar. Haberiniz olsun. Şimdi arkadaşlar, burada unless'i anladıysak even if ile devam edelim. Even if S sa bile. Şöyle kodlayabiliriz mesela. Evin olsa bile araban yok. Even if S sa bile. Even if you come with me, I won't go there. Sen benle gelsen bile ben oraya gitmem. Gördünüz mü arkadaşlar? Sen gelsen bile ben oraya gitmem anlamını bu şekilde katabiliyoruz. Gelsen bile gitmem veya even if even if I have money veya even if I earn money, ben para kazansam bile I won't be able to go to holiday this year. Unfortunately de yazabilirim. Bu yıl ben para kazansam bile maalesef tatile gidemeyeceğim. Yani tek sıkıntı para değil. Even if S S bile anlamını katıyor arkadaşlar. Bunları da hemen şöyle kalın yapalım. Diğerleriyle aynı öneme sahipler. Bir eksikleri yok. Evet arkadaşlar, devam edelim. Şimdi sıradaki yapımız whether or not. Bu da arkadaşlar karşınıza çıkar. Paraf, paragraflarda da çıkabilir. Ip ıpmaması, ıpmama veya ister olsun ister olmasın anlamını katar. Şimdi şöyle yazabiliriz arkadaşlar. There will be a party. Bir parti olacak. Whether you come with me or not. İster benle gel, ister gelme. I will go there. Ben oraya gideceğim. Whether or not. Şimdi başka bir şekilde de arkadaşlar bunu yazabiliriz. I will go to holiday this year whether I earn money or not. Para kazansam da kazanmasam da ben bu yıl tatile gideceğim. Kaçarı yok diyor. Genelde aynı örnekleri veriyorum ki arkadaşlar, İki, hepsi arasında bir bağlantı kurabilin. Devam edelim. Provided that. That gelebilir, gelmeyebilir. Bu da arkadaşlar if'e benziyor. Şartıyla, koşuluyla demek. Bu da direkt arkadaşlar koşul koyuyor. Şimdi biz tatile gidecektik. Ne şartıyla? Para kazanma şartıyla. I will go to holiday this year. Holiday this year. Ben bu yıl tatile gideceğim. Provided that, provided that I earn enough money. Yeteri kadar para kazanmam koşuluyla, şartıyla gidebilirim anlamını katıyor veya provided that you finish your homework. Ödevini bitirme şartıyla you can go out with your friends. Sen arkadaşlarınla dışarı çıkabilirsin. Provided that önemlidir. Burada yazdığımız çoğusu önemli zaten. Hem hepsi önemli. Şimdi devam edelim arkadaşlar. As long as ve so long as. Bunlar zaten arkadaşlar zaman bağlaçlarında da gördük. Dığı sürece. Burada şu anlamı katıyor mesela. Sözünde durduğun sürece ben seninle gelirim. Mesela şöyle yazalım. As long as you pay me. Bana para ödediğin sürece, benim maaşımı verdiğin sürece I can work, work for you. Bana ödeme yaptığı sürece ben seninle çalışırım. So long as there is no problem. Problem olmadığı sürece I can assist you. Ben sana yardımcı olabilirim aramızda bir sorun çıkmadığı sürece. Bunları bu şekilde arkadaşlar P D F'i indirin, defterinize kaydedin, örnek cümleler yazın. Şimdi arkadaşlar if clause'larda soru çözümüne geçebiliriz. Siz de arkadaşlar soru çözümlerinde açıklama kısmında zaten soruların çözülmemiş halleri mevcut. Onları mümkünse çıktı alın. Dersten önce çözün. Derste soru çözümlerini izleyin, daha iyi olur. Diğer derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.